Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde HUD suresi 82. ayet-i kerimeden 88. ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا جَاءَ اَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا. Azap zamanı gelince onlarla beraber şehirleri ters çevirdik ve altını üstüne getirdik. Ve emdarna aleyha hicareten min siccil. O şehirlerin halkı üzerine ateşte pişirilmiş çamurdan oluşan sert taşlar yağdırdık. Taşların çoğunluğu ve şiddetli yağmasından dolayı Yüce Allah onları yağmura benzetti. Menzudin, birbiri ardından arka arkaya yağdırdık. Müsevvemeten inde rabbik. O taşlar Rabbin katında bir işaretle damgalanmıştır. Her taşın üzerine o taş kime atılacaksa onun ismi yazılmıştır. Rabbin katında ifadesi gösteriyor ki taşlar yeryüzü taşlarından değildir. Ve mâ hiye minel zâlimîne bi be'id. O yok edilen şehirler senin kavmin için kavmin olan Kureyş kafirlerinden uzak değildir. Çünkü Kureyş yolculuk yaparken o şehirlere uğruyor. Hala ibret almıyorlar mı? O şehirlerin yeri Ölü Deniz diye bilinen tuzlu bir deniz oldu. Sularından hiçbir canlı yararlanmadığı için buraya Ölü Deniz denilmiştir. Burası Lut Gölü adıyla bilinir. Bu gölün çevresindeki arazi de çorak olup hiçbir şey bitirmez. Ve ila Medyene ahahum Şuayba. Bu kıssa bu surede anlatılan kıssaların altıncısıdır. Yani biz Medyen kabilesine de kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Şuayb aynı kabileden olduğu için Yüce Allah kardeşleri Şuayb'ı dedi. Kâle ya kavmi a'budullâhe mâ leküm min ilahin gayruh. Şuayb dedi ki ey kavmim, bir olan Allah'a kulluk edin. Ondan başka sizin Rabbiniz yoktur. Ve la tengusul mikyale vel mizan. Ölçü ve tartıda insanların haklarını eksiltmeyin. Bu kavim ölçü ve tartıyı eksik yapmakla ün yapmıştı. İnni erâküm bi hayr. Ben sizin ölçü ve tartıda eksik yapmaya ihtiyaç duymayacak kadar zengin olduğunuzu görüyorum.
Sizin rızkınızın bol ve nimetlerinizin çok olduğunu görüyorum. Ve inni ahâfu aleyküm azâbe yevmin muhit. İnanmadığınız takdirde helak edici bir günde başınıza azabın gelmesinden korkarım. O azaptan hiç kimse kurtulamaz. Bundan maksat kıyamet günün azabıdır. Ve ya kavmi evfül mikyale vel mizane bil kıst. Ey kavmim, insanlar için ölçü ve tartıyı adaletle tam olarak yapın. Ve la tebhasun nase eşyâehum. İnsanların haklarından herhangi bir şeyi eksiltmeyin. Ve la ta'sev fil arzı müfsidin. Yeryüzünde fesat çıkarmaya çalışmayın. Evet, buradaki ta'sev fesadın en şiddetlisidir. Bagiyetullahi hayrun leküm in kuntum müminin. Ölçüyü tam yaptıktan sonra Allah'ın sizin için bıraktığı helal mal topladığınız haramdan daha hayırlıdır. Allah'ın vaadine ve azabına inanıyorsanız bu böyledir. Allah'a itaat etmek sizin için daha hayırlıdır. Ve mâ ene aleyküm bihafîz. Ben sizin amellerinizi saklayıp da onların karşılığını size verecek bir gözetleyici değilim. Ben sadece bir nasihatçı ve duyurucuyum. Uyarma işini yapmış olan bir kişiyim. قَالُوا يَا شُعَيْبُ اَصَلَاتُكَ تَأْمُرُكَ اَنْ نَتْرُكَ مَا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا. Şuayb Aleyhisselam onlara putlara ibadeti bırakıp Allah'a ibadet etmelerini, ölçü ve tartıyı tam yapmalarını emredince alay ve eğlence yoluyla ona cevap vererek şöyle dediler. Bize babalarımızın tapmış olduğu putlara ibadeti terk etmeyi emretmeye seni namazın mı çağırıyor? Bu akıllı insanın yapacağı iş değil. Ev en nef'ale fi envalina ma neşâ. Veya mallarımız hakkında dilediğimizi yapmayı terk etmemizi, yani ölçü ve tartıda eksik yapmayı terk etmemizi sana namazın mı emrediyor? Şuayb Aleyhisselam onlara iki şey, yani Allah'ı birlemeyi, ölçü ve tartıda eksik yapmayı bırakmalarını emretti. Onlar da şu iki şeyle onun emrini ayıpladılar. Birincisi Allah'ı birleme emrine karşılık babalarımızın taptığı sözünü, ikincisi de ölçü ve tartıda eksik yapmayın sözüne karşılık da mallarımızda dilediğimizi yaparız sözünü söylediler. Burada namazdan maksadın din olma ihtimali de vardır. Buna göre mana şöyledir. Dinin mi sana bunu emrediyor? Namaz dinin en açık alameti olduğu için dine namaz denilmiştir.
Şuayb aleyhisselam çok namaz kılardı. Kavmi onun namaz kıldığını görünce birbirlerine göz kırpar gülüşürlerdi. Namazın mı sana emrediyor diyerek eğlenmek ve alay etmek istediler. Nitekim bunamış bir kimsenin bazı kitaplar okuduğunu sonra da saçma sözler söylediğini gördüğünde bu sözler o kitapları okumaktan mı ileri geliyor dersin. Bu bir benzetmedir. İnneke le entel halimur raşid. Şüphesiz sen akıllı, yumuşak huylu ve olgun bir kimsesin. Onlar Allah'ın düşmanları oldukları için Şuayb ile alay ediyorlar. Alay etmek maksadıyla ona bunları söylüyorlardı. Onlar bu sözleriyle sadece onun beyinsiz ve cahil olduğunu vurgulamak istediler. Kâle yâ kavmi erâeytum in kuntu alâ beyinetin min Rabbi. Şuayb aleyhisselam onlara dedi ki peki ben Rabbim tarafından bir delil üzerinde isem, yani hidayet ve peygamberlik görevlendirilmiş isem, peygamberlikle görevlendirilmiş isem ne dersiniz? Ve razakani min rizgan hasenen, ve Rabbim bana helal mal vermişse. Şuayb aleyhisselamın malı çoktu. Bu sorunun cevabı söylenmemiştir. Bu cevabın ne olduğunu manadan anlaşılmaktadır. Yani benim Rabbimden apaçık ve kesin bir delilim varsa ve ben gerçekten bir peygamber isem bu takdirde putlara ibadeti bırakmanızı ve masiyetlerden vazgeçmenizi söylemem doğru olur mu? Halbuki peygamberler sırf bunun için gönderilirler. Ve mâ yuridu en uhâlifeküm ilâ mâ enhâküm an. Ben bir şeyi kendim yaptığım halde onu size yasaklayacak değilim. Ben kendime neyi emrediyorsam size de onu emrediyorum. İn uridu illel islaha mestada'tu. Ben size emrettiğim ve size yasakladığım şeylerde sadece gücüm yettiği kadar sizi ve işlerinizi düzeltmek istiyorum. Ve ma tevfîkî illa billah. Hayır yapmayı başarmak sadece Allah'ın desteği ve yardımı ile olur. Aleyhi tevekkeltü ve ileyhi ünîb. Bütün işlerimde sadece Allah'a dayandım ve tevbe etmek suretiyle sadece O'na dönüyorum. Buyuruyor Allah-u Teala bu sayfadaki manada tefsirde. Bundan sonra hemen aynı sayfanın irabı üzerinde duracağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma, fe burada atıf, lemma şart ve tafsil edatı, cae mazi fiil, fetha üzere mebni, emru cae'nin nesidir? Failidir. Muzaf, nada muzafın ileyh. Evet, Cealna dediğimiz zaman da yine mazi fiil çünkü üzerine mebni nazamir mutasım ermi fi mahalle fail aliyeha izafetle mef'ul bis sarih safileha ona matuf mef'ul bis sarih ve emdarna vav atıf emdarna mazi fiil çünkü üzerine mebni nazamir mutasım ermi fi mahalle fail aleyha mef'ul bi gayri sarih İcareten mef'ul bis sarih min sicilin yine mef'ul bi gayri sarih menzulin sicilinin sıfatı. Müsevvemeten hal mansup nasb alameti fetha inde rabbike bu da zarf cümlesi muzaf muzaf ileyh halin mamülü. Ve ma hiye minel zalimine bi ba'id dediğimiz zaman da vav burada atıf ma leyseye benzeyen ma hiye leyseye benzeyen ma'nın ismi mahallen merfu minel zalimine bi ba'id haberinin önüne gelmiş olan mamül bi ba'id leysenin nesidir? Haberidir ve burada bazaittir ve kendisi takdiran mansuptur. Ve ilâ Medyene ehâhum vav istitnafiye ilâ Medyene mahsuf olan erselna fiilinin mef'ulü gayri sarihi ehâhum mef'ulü bis sarih Şuayben ondan bedel, ehadan bedel Gale mazi fiil fetha mebni faili müstetir ve ya kavmi ya'budullah dediğimiz zaman yani da kavmi münada ü'budu emir fiil. Mebni bi hasfin nun vav onun faili Allah'e mef'ulü bi sarih ma leküm ma nefi leküm şimdi cümle olarak mukaddem haber mahallen merfu min zait ilahin muakhar müpteda takdiran merfu gayruhu onun sıfatı. Ve la tengusu mikyale dediğimiz zaman vav atıf la nehi ve cezm tengusu fiil muzari meczum cezm alameti bi hasfin nun vav faili el mikyale mef'ul bisarih vel mizane onun üzerine matuf inni innehu müşebbehe bil fiil ye zamir mutasım verbi fi mahalli nasb isminne eraküm burada muzari fiil fail vecbe müstetir ene bu cümle olarak küm mef'ul era fiili muzari faili ene küm mef'ul cümle olarak innen haberi mahallen merfu bi hayrinde şimdi cümle olarak hal cümlesi mahallen mansup ve inni ehâfu aleyküm ve atıf inne yine hulum şebehe ye onun ismi mahallen mansup ehâfü yine fiili muzari faili ene ile beraber innenin haberi mahallen merfu aleyküm azabe yevmin Üzer, yani mef'ulü bi gayri sarih, azabı mef'ulü bi sarih, muzaf yemi muzaf ileyh, muhitin yeminin sıfatı. Veya kavmi vav atıf yani da kavmi münada üslubu masup tekellim yasına muzaf olduğu için evfü emir fi mebni bi hasfin vav faali el mikyale mef'ulü bi sarih vel mizane ona matuf bil gıstı mef'ulü bi gayri sarih. Ve la tebhasun nase vav atıf la nehi ve cezmedatı tebhasu fiil muzari mezum cezme alameti ve hasfin vav faili ennase mef'ulü bi sarih eşya'e mef'ulü bi sarih ikinci muzafüm muzafın ile ve la ta'tev vav atıf la yine nehi ve cezmedatı ta'tev fiil muzari mezum cezme alameti ve hasfin vav faili fil ardı mef'ulü bi gayri sarih müfsidin ise hal mansup nasb alameti çeken ye. Bakiyetullahi hayrun, bakiyetü müpteda, muzaf, Allah muzaf ile merfu, hayrun haber merfu, leküm haberin mamülü. İn şart edatı, küntüm şart fiili, mazi, sükun üzere mebni, tüm kânenin ismi, müminin kânenin haberi, mansup nasb alameti ye. Ve ma ene aleyküm bi hafizdaki vav haliye ma leyseye benzeyen ma ene leyseye benzeyen ma'nın ismi mahallen merfu aleyküm hafizin önüne gelmiş mef'ul bi gayri sarih bi hafiz leysenin haberi lafzan mecrur mahallen mansup ve ma ene aleyküm bi hafiz cümlesi ise mahallen mansup hal cümlesidir. Kalu ya Şuayb, kalu mazi fil damme üzere mebni ve faili yani da Şuayb münada üslubu merfu alem isim. Esalatüke istifham salatü mübteda merfu muzaf ke muzaf ley. Te'muru fiil muzari hiye onun faili ke mef'ul bisarih bu cümlede salatü mübtedasının haberi. En netruke en nasbedatı netruke fiil muzari enle mansup nasb alameti fetra faili vücube müstetir nahnü ma ismi mevsul mahallen mansup mef'ul bisari ya'budu muzari fiil merfu aba'u onun faili merfu muzaf na muzaf ley ev atfedatı en nef'ale en nasbedatı nef'ale fiili muzari enle mansup nasb alameti fetha faili vücube müstetir nahnu fi envalina izafetle mef'ul bi gayri sarih ma mef'ul bi sarih neşâ'ü yine fiili muzari merfu alameti damme fail vücube müstetir nahnu. İnneke la entel halimur raşid inne müşebbeke onun ismi mahallen mansup Le buradaki tekit ente mübteda, el halimü haber, el raşidü ikinci haber. Dolayısıyla entel halimur raşid cümlesi de innenin haberi mahallen merfu. Gale ya gami dediğimiz zaman gale mazi fiil faili hüve yani da gavmi münada üslubu yine mütekellim yasına muzaf olduğu için mansup. Raeytüm istifham raeytüm mazi fiil. Sükun üzere mebni tüm zamir muttasım mebni fi mahalli fail in şart edatı küntü şart fiili mazi fiil sükun üzere mebni tü kânenin ismi ala beyinetin şibi cümlesi kânin haberi mahallen mansup harfi cerden dolayı mecrur. Min Rabbi onun sıfatı ve razaka yine mazi fiil vav atıf razaka mazi fiil nun nun vikaye hüve onun faili minhü mef'ulü bi gayri rizgan mef'ulü mutlak mansup nasb alameti fetha hasenen sıfat. Ve ma üridü vav atıf ma nefiyedatı üridü fiil muzari merfu alameti zamme fail vücube müstetir ene en uhalife en nasbedatı uhalife fiili muzari enden dolayı mansup nasb alameti fetha fail vücube müstetir ene küm mef'ulü bisari ila mef'ulü bi ila ma dediğimiz zaman isim mevsule beraber mef'ulü bi gayri sarih enha yine fiili muzari takdiran merfu fail vücube müstetir ene küm mef'ulü bisari anhü mef'ulü bi gayri sarih. İn üridü in nefiyedatı üridü fiili muzari merfu alameti damme faili vücube müstetir ene. İlla istisna el islaha burada müstesna yani mef'ul bi sari üridünün mansup ma ma'ye mastarıya isteda'tü mazi fiil çünkü üzere mebni tü zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail. Ve ma tevfiki'deki vav atıf ma nefiyedatı tevfiki burada müpteda takdiran merfu illa istisna billahi haber şimdi cümle olarak mahallen merfu. Aleyhi tevekkeltü, aleyhi öne geçti. Tevekkeltü'nün mef'ulü bi gayri sarihi tevekkeltü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttası mebni fi mahalle fail ve ileyhi Ünibü'nün önüne geçmiş mef'ul bi gayri sarih mahallen masup ünibü muzari fiil merfu alameti damme faili vücuben müstetir ene diyoruz. Ve burada bugünkü dersimizi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ile liqa inşallah.